Senin gerçekten komşun olamaz ki.
Komşumu bekliyorum.
Vay arkadaşlar, Wilson gerçekten banka oturmuş komşusunu bekliyor. Ne kadar ilginç.
Komşu komşu.
Hangi komşu bu?
Komşu.
Senin benden başka komşun yok ki.
Çay demleyeceğim şimdi.
Ya senin benden başka komşun yok, haberin var mı? Selam kankalar. PJ Games'ten herkese selam. Evet, bugün Hello Neighbor 2'nin yepyeni bir macerasını bulduk arkadaşlar. Sen kimsin lan? Oha burnu lan.
Lan.
Lan ne yapıyorsun? Suratıma tekme attı. Oha beni nereye kapattılar? Arkadaşlar Hello Neighbor 2'nin farklı macerası. Aynen üstüne zıplıyor bunlar, ne güzel ses çıkarıyor bunlar ya. Aynen beni çocuk mu zannetti bunlar ya? Beni çocuk odasına kilitlemişler. Aa orada bir oyuncak var. Aa Wilson amcanın oyuncağı var burada. Oo, hem de tahtadan oymuşlar bunu. Aynen Wilson amcayı oymuşlar. Burada arkadaşlar şu gıcık ses çıkaran bir tane ördek var ya. Tavuk. O oyuncak var kocaman şu. Peluş bir ayıya falan benzeyen bir şey var. Abi bu küreği var ya. Aa dur. Bu kürekle bir yerleri kırabilir miyim acaba? Lan! Nereye gitti? Arkadaşlar Wilson amcanın anam oyuncağını, figür oyuncağını attık. O da camdan dışarı fırladı gitti. Lan ne oluyor? Buradan nasıl çıkacağız abi? Aşağıya nasıl atacağız? Aa orada bir şalter var. Dur. Şaltere vurursak acaba buradan aşağı inebilir miyiz? Aşağıda kim var? Aa beni yakalayan serseri değil mi bu? Arkadaşlar bir şey tekmeleyip duruyor. O Wilson amcanın adamı bunlar. Oo arkadaşlar yeni bir döneme girdik galiba. Evet Wilson amca artık adamlarıyla çalışıyor. Tek çalışmıyor. Her yerde adamı var. Bu da Hello Neighbor 3 olsun. Olabilir mi öyle bir şey? Aa domates var. Anam domates ne güzel. Domates ağaçta mı yetişiyor ya? Dur bakayım şunu böyle şaltere atabilir miyiz acaba? Çok uzak ama. Belki şansımızı deneyelim abi. Şöyle hop attık. Bir şey oldu ama bir ses geldi. Altımdan bir ses geldi. Oldu mu acaba? Aha kalkmış. Aha da kalkmış arkadaşlar. Gerçekten isabet ettirmişiz. Ama aşağıda o serseri var. Ne yapacağız? Onun adı Vandal.
Lan.
Dur abi onu görmeden o bir şeylerle ayağıyla bir şeylerle oynuyor. Dur aşağı inelim dur. Sessiz.
Lan.
Ne yapıyor? Canı sıkılmış ayağıyla boya tenekesine vurup duruyor. Onu çok rahatsız etmeyelim abi, bizi tekrar yukarı gönderir yoksa. Neye vuruyor acaba gerçekten bu?
Lan.
Şunun kafasına bir şey atsak var ya. Şşt lan serseri. Şuraya bak. Kapşonu öyle bir şekilde kapşon. Kapşonu gözleri kapatmış, sadece burnu dışarıda. Burnu da mı görüyor acaba? Bu ne abi, şuraya bakın. Hii, bunlar ne? Aa. Ya bu ne? Freddy'nin şeydi. Bu kızın adı neydi ya? Chucky miydi? Chucky. <laughs> Neydi adı? Bunun adı Chucky'ydi değil mi arkadaşlar? He, dur bakayım. Bakayım şunu yakından bakayım. Şşt lan! Beni görüyor musun sen?
Lan bir dur.
Ne dur? Ne yapıyorsun sen şu anda?
Ay ay.
Kafasına şey attım ama. Arkadaşlar. Evet. Bu ne? Bir heykel var burada. Arkadaşlar şu FNAF'taki şu şey olan kızın ismini hatırlayamadım ya. Ben Chucky diye hatırlıyorum ama acaba Chucky mi değil mi? Yazın diyor bakayım yorumlara. Anam yok. Her yer tuzak. Arkadaşlar bu serseriler her yere tuzak kurmuş. Aa bir tane de burada var. Lan bunlar birbirine çok benziyor ya.
Ay ay.
Lan burnunu oynama. Pis. Pislik anam yakaladı beni. Arkadaşlar yakaladı beni, tekrar buraya attılar. Aa onlara yakalanmamamız gerekiyor demek ki. Vay be lan bu yatak zıplayıp duruyor. Heh. Arkadaşlar o serseri eğer orada duruyorsa o odada kesin bir şey var. O bir şeyi koruyor orada.
Acaba Wilson nerede arkadaşlar? Onun serseri adamları buradaysa Wilson da yakınlarda olmalı. Şş. Kanka şuraya bir gireyim ya. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım ya. Ya tuzağa bastım yine. Her yere tuzak kim kurdu bunları ya? Şuradan bakayım. Belki burada bir şey vardır. Abi burada bir şey var ama anlayamadım. Neyse buraya sonra bakarız. Bunun kafasına bir şey atsak. Bunu yere düşürsek olmaz mı? Ne bulacağız ki buna?
Ha?
O ne be? Şş, buradayım.
Ay ay ay.
Lan buradayım burada. Konuşmayı bile bilmiyorum bunlar. Ay. Ya arkadaşlar yine tuzağa bastım. Arkadaşlar burası Hello Neighbor 3 mü ya burası acaba? He? Çok önceden biz mi bulduk? Daha oyun yapılmadan biz mi bulduk? Ne oldu? Aa basket topu. Bunu hemen atalım abi. Dur bakayım. Gel bakayım, gel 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 gel. Hop yakala bakayım. Hii, burnuna geldi. Acımıştır ha. Acıdı mı lan burnun?
Top patladı.
Top patladı. Ayağım burnu topu patlattı. Evet burada neyi araştırıyoruz şu anda? Aa burada koca bir köpek var, bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Aa bu köpek acaba? Abi bizim dostumuz mu düşmanımız mı? Tuzağa bastım yine. Ama kocaman ya, sakın uyandırmayalım abi, belli olmaz. Şimdi bizi tanımaz manımaz. Bir de köpek ısırmasın bizi şimdi. Üst kata çıkalım mı abi, ne dersiniz? Evet şu an orada gürültü yaptık. Aa bir tane daha serseri bu da ya. Anam yine o da beni yakaladı. Hayret bir şey ya. Oğlum bunlar beni yakalayınca tekrar burayı kapatıyorlar. Evet tuzağa daha bastık. Evet şimdi arkadaşlar Wilson'ın evini bulmamız lazım. Evet şuradan geçemeyiz. Bir tane de burada ya. Abi şuradan yandan abi müsaade et, şuradan bir geçeyim ya. He? Ya temas ettikleri anda beni buraya gönderiyorlar. Abi o evin altından geçmem lazım herhalde. Evet evin altından geçeyim şuradan. Heh. Bunlar tam bir baş belasıymış arkadaşlar. Bunlar tam bir serseri. Evet eğilerek buradan geçebilir miyim? Evet atlattık onu, başka bir yere bakıyor. Evet aa bu bizim kamyonumuz değil mi? Buraya çarpmıştık. Önümüze karga adam çıkmıştı ama buraya çarpmıştık. Evet her şeyimiz gitmiş. Paramparça olmuş araba. Buraya yandan girebilir miyiz? Yok girilmiyor. Şimdi gidelim arkadaşlar. Wilson'ın evini bulalım. Hazır mıyız? Burası işte. Burada normalde polis duruyordu. Bakalım orada polis mi var yoksa Wilson var, hep beraber göreceğiz. Evet eski.
At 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 at.
O ne ya? O ses kimden çıktı? Etrafa iyi bakalım arkadaşlar. Her yer tuzak dolu olabilir. Yandan bakalım, üstten bakalım, her yerden bakalım. Ha şu evlerde bir şey var mı arkadaşlar? Burada her yer. Buranın özelliklerinden birisi arkadaşlar. Buradaki her evde mutlaka bir şey var. Ne oldu ya? Biz nereye fırladık biraz? Allah Allah. Ne oldu arkadaşlar? Bir şey oldu. Buraya fırladık. Neyse fazla uzaklaşmamışız Allah'tan. Anam burada su birikintileri falan var ha.
Demek ki yakın zamanda yağmur yağmış. Evet, kar yağsın ya. Kar yağsın da artık her yer şenlensin ya. Aa, Wilson dayı.
Ha? Kar mı yağdı?
Wilson dayı. Şş, kar yağacakmış, kar yağacakmış. Hazır mısın?
Ha, kar mı?
He.
Ha, kar mı?
Sen bozuldun mu ya? Ne o? Aynı şeyi tekrar edip duruyorsun.
Kar mı yağıyor? Aa, kar yağıyor.
Yağmıyor, yağacak. Yağmıyor şu anda. Çöp.
Ha, yağmıyor kar.
Oha, çöp önümü kapattım. Yağmıyor, yağmıyor.
Çöp yağıyor.
Çöp de yağmıyor şu anda. Nereye gitti bu?
Ot yağıyor.
Ot da yağmıyor. Arkadaşlar bu ne diyor ya? Ot mot mot falan bir şeyler. Aa, nereye gitti?
Ha, kar mı yağıyor?
Kar mar yağmıyor. Biz amca nereye gidiyorsun?
Aa, kar yağmıyor. Karşı komşuya gidiyorum.
Karşı komşuya mı? Aa, senin komşun mu var?
Gelsene.
Senin gerçekten komşun olamaz ki.
Komşumu bekliyorum.
Vay arkadaşlar, Wilson gerçekten banka oturmuş komşusunu bekliyor. Ne kadar ilginç.
Komşu komşu.
Hangi komşu bu?
Komşu.
Senin benden başka komşun yok ki.
Çay demleyeceğim şimdi.
Ya senin benden başka komşun yok, haberin var mı? O ne? Aha, ben geçemem diyor.
Haberler mi başladı?
Aa arkadaşlar, benim resmimi çizmiş oraya, o geçemez diye.
Haberler başlamış.
Şşt, gel buraya gel, sen içeri girmedin biraz önce, gel bakayım.
Dışarı çıktım.
Dışarı mı çıktın? Ne oluyor? Dur bakayım.
<laughs> Girmeyecektim buraya.
Lan ne demek girmeyecektin? Misafir böyle mi kabul edilir? Hani komşuyduk, hani misafirdik? Evet. Arkadaşlar Wilson'ın sağa sola belli olmuyor gene biliyorsunuz. Hayatta güven olmaz ona. Şu an geliyor tekrar.
Kar yağıyor.
Kar yağmıyor, yağacak.
Misafir bekliyorum ben.
Sabret.
Misafirim nerede?
Senin misafirin falan olamaz. Sen bu tiple bu kötülükle var ya, senin en ufak bir arkadaşın bile olmaz ya.
Hacı yenge neredesin?
Hacı yenge kim lan? O ne be? Geliyor. Geliyor geliyor, nerede? Aa vallahi geliyor.
Ha, boğayı getirin, boğayı.
Boğay mı? Lan boğa, senin iş var mı boğayla? Oha dişlerini yaptırmış. Aa dişlerini gördüm, bembeyazdı ve yaptırmış. Bu evde ne var abi? Bakayım buralardan çık. Evet arkadaşlar, buradaki evlerin birçoğunun içine girilebiliyor ama ihtiyacımız olan yerlere girmemiz lazım. Buradaki olay ne acaba arkadaşlar? Evet, şu ana kadar birçok oyunun sırrını çözdük. Burada bir sarı kilit. Sarı anahtar lazım. Bu kablo nereye gidiyor? Bakalım burası bu gizemli Hello Neighbor 2'nin, hatta 3 olabilir bu. Burada olay ne, onu çözmeye çalışıyoruz. Evet, şu an ağaç eve doğru çıkıyoruz. Aa, bu da evin üstüne çıkarıyor. Ha, oraya gireceğiz. Buradan oraya gireceğiz. Nasıl çıkacağız buraya? Aa, burası şey, tahta çakmışlar buraya. Levye lazım acilen. Levye lazım bize. Levyeyi nereden bulacağız? Şuradan tavan atlayabiliyor muyuz ya çatıya? He? İyi olurdu aslında. Aa, geliyor. Gelmiyor. İçeri giriyor. Heh, girdi. Hop, şuraya atlasak çok güzel olurdu be. Olmadı. Bu arada dürbün nereye düşürdük? Bu önümdeki mavi ışık ne ya?
He?
Lan geliyor geliyor. Koş koş koş. Kaç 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 kaç.
Gel bakalım. Kar yağdı. Kar yağdı.
Aa, nereye gitti? Kar yağmadı. Yağacak. Sabret. Adam kar yağmıyor. Yağacak yağacak diye diye strese girmiş ya. Bak, stres iyi bir şey değildir. Bu ne abi? Burada bir ev var. Ama buraya geçişe izin vermiyor. Demek ki buraya yukarıdan gireceğiz. Bu ne? Aa arkadaşlar, burada bir sürü kulübe. Aa, burada biri var. Aa, kim var burada? Aga sen kimsin?
Lan bu korkulukmuş. Anam vallahi gözlere bak çarpı. Ha bu kargaları korkutmak için ha. Vay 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 vay, bu da polis arabası. Polis abinin burada ne işi var? Ha pastanedeki ablanın yanına gelmiş. Demek karnı acıkmış ha. Kahvaltı yapacak elleme. Ne yiyecek acaba? Gidin bize de bir şeyler ısmarlasın ya. Karnımız acıktı ya. Polis abi iyidir ya. Bizim Haydar abi. Ama gerçekten burada mı? Şu an pastaneye geldik. Vallahi karnım o kadar aç ki cebimde de bir kuruş yok ya. Aa kedicik. Koca bir köpek gördük. Burada da minik kedicik var. Aa polis abi orada kahvaltı yapıyor. Bu ne? Orada bir şey gördüm dur. Aa bu anahtar lazım bize. Abilerim ablalarım. Ne yapıyorsunuz ya? Selamünaleyküm. Polis abi. Lan bu kedi beni tırmalıyor. Sen beni niye tırmalıyorsun lan? Şşt. Ha senin maman yok. Abi şuna mama verseniz ablacım.
Aa, kim gelmiş?
Ben geldim ablacım vallahi.
Acıktın mı?
Çok acıktım vallahi. Bana mı diyorsun kediye mi diyorsun?
Sana bir kedi maması vereyim.
Bana kedi maması mı vereceksin? Hayır.
<laughs>
Kedi maması.
Lan burada kimse yok ki.
Ya.
He, kim var burada?
Ben varım ben kahvaltı yapmaya geldim ya. Ya deftere de yazamam sen dedi.
Kahvaltımız kapanmıştır.
Ya saat daha sabah 11'e nasıl kapandı ya?
Öğlen yemeği yiyeceksiniz.
Tamam tamam yeriz ya. Burada şey de varmış ha. Turta varmış. Ablacım tamam mı ya? Ben şu anahtarı şunu alayım. Heh, ben orayı tamir ettim ablacım tamam mı? Fener fırını tamir ettim. Bir arabana ısmarlarsın ya. Oy. Aldık anahtarı çıktık ya.
He, gördüm sanki.
Anam neyi gördü acaba? Umarım beni görmemiştir. Evet bu elimizdeki anahtarı nerede kullanacağız? Evet neredeydi abi yukarı çıkan merdiven? Şurada bir yerde evet heh. Ağacın üzerinde ne var la? Oo kuş yuvası var. Abi burası gizemlerle dolu ha. Vay arkadaşlar burası çok eğlenceli olacak bence. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Haydi bakalım. Evet çıkabiliyor muyuz? Orada şeyler var. Olay yeri bantları var. Aa oradan geçilmiyor. Buraya da makas mı lazım ya? Ufacık şey ben koparamıyorum ya. Arkadaşlar senaryo gereği onları şu an koparamıyoruz. Herhalde makas gibi keskin bir şey lazım. Olmadı. Olsun en azından açtık burayı. Dur bakalım. Wilson dayı.
Ha!
Neredesin? Ne yapıyorsun ya? Geliyor mu koşuyor mu?
Kimler gelmiş kimler?
Ben geldim ben. Koşuyor mu? Yoksa fake mi atıyorsun? Ne yapıyorsun? Bakayım.
Kaçırdık ya. Kar yağdı mı?
Kafayı takmış kar yağımızın. Arkadaşlar kar yağsın da kurtulalım şimdi.
Aa! Aa!
Aa ne oldu orada? Yine baga girmiş yine.
Aa!
Koş.
Ayağım takıldı. Tak tak takıldı.
<laughs> Anam baga girmiş vallahi deli gibi koşuyor ya.
Ayağım takıldı. Kar yağıyor galiba.
Aa evin içinde ufak tefek beyaz şeyler yağıyor. Onlar kar zannediyor bu adam ya.
Yağdı mı kar?
Senin beyninin içinde yağıyor galiba. Baksana evin içinde evet ya kar mı yağıyor? Evet küçük küçük böyle beyaz tüyler yağıp duruyor yani. Bir de kedi mi var ya evin içinde?
Evet, tuvaletin duvarı kırılmış arkadaş. Nasıl böyle tuvalete giriyor biliyorsun ya? Misafir gelse nasıl gireceksin?
Kimse gelmiyor ki.
Ya doğru ya, senin misafirin olmaz ki.
Var.
Ne var? Kim geliyor? Benden başka kim var? Bir ben varım, bir de ben varım yani. Evet şimdi arkadaşlar. Aha! Yukarı çıkacak bir kutuların üstünden, bu peluşun üstünden. Bu ne? Oyuncak araba. Şunu alıyor muyuz? Aa, aldık onu. Oraya nasıl zıplayacağız? Oraya kutu getirmem lazım. Bu kutular da alınmıyor ha. Hangisini alabiliyoruz? Hangi kutuyu alabiliyoruz? Ha, şu ikisini alabiliyoruz galiba, dur. Bunları alalım abi, oraya çıkalım. Orada önemli bir şey olabilir. Arkadaşlar burada önemli bir şey olabilir. Hemen bakalım. Bu arada Wilson bug'a girdi, çıkamadı yani oradan. Aha, buraya geldik. Bu ne? Kamera mı var sadece? Bu ev sallanıyor. Allah Allah. Bu ne o ya? Arkadaşlar ev sallanıyor şu anda. Ha, Wilson orada bug'a girdi, koştururken evi de sallıyor. Nasıl oluyor la bu? Bu elimde kamerayı nereye koyacağım? Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Şu an ev için arkadaşlar rahat rahat dolaşıyoruz çünkü Wilson bug'a girdi. Vallahi istesek olmaz ha. Çok güzel oldu böyle. Anam, kamerayı yanlış içeri attık. Evet, buraya makas lazım üst kata çıkmak için ve oranın anahtarını bulacağız. Buralarda kilitli. Arkadaşlar burası gerçekten Hello Neighbor 3 olsun ya. Olursa ne olur ki? He?
Vallahi koşu bandında gibiyim he.
Vallahi iyi şey yaptın ha.
Vallahi efor sarf ediyorum burada.
İyi kilo verdin sen.
Acıktım ben. Acıktım.
Acıktın mı?
Kar yağdı.
Sana ne getireyim? Sana bir şey getirmeyeyim bak, deminden kahvaltıya gittim bana kimse.
Karlı su getir.
Tarla su mu? Olmaz ki öyle, karnın doymaz ki. Ya bu polis de abla, pastaneci abla sen tanımıyorlar mı seni? Onlar niye sana bir şey getirmiyor?
Onun içinden böcek çıkar.
Nasıl yani, böcekli mi o? Al bak ne getirdim sana.
Böcekler lüme lime. Lime lime böcek var onun içinde.
İğrenç.
Saçının kılı vardır.
Ya insanlara iftira atma. Ne yapıyorsun? Bu ne? Uzay mekiği. Dur bakayım.
Böcekli pasta yapıyor.
He, böcekli pasta ben gördüm.
Bilirim bilirim.
Turta gördüm orada. Hiç öyle bir şey. Aa! Ne oldu?
Aa!
Kafana ne oldu lan?
O turtayı var ya, elmadan yapıyor ya, kurt var onun içinde, kurtlu elma.
He. Arkadaşlar yalan söylüyor. Sen bir yalancısın.
Yo yo, gerçekten bak tam bir ısırdım, ağzının kenarına kurtlar yürüdü.
Seni... Hadi lan. <laughs> Hayal gücüne de var ya. Enteresan.
Pişmiş ama yine de yaşıyordu kurt.
Ya sen var ya, seni burada sonsuza kadar bırakabilirim ha. Hep bankta durmak ister misin? He?
Ben gerçekten de çıkamıyorum he.
Çıkamayacaksın zaten. Sonsuza kadar burada kalacaksın. Seni bırak.
Galiba ayaklarımda mıknatıs var.
He.
Çekiyor.
Peki. Peki sen burada dur bakalım. Ben etrafı iyice bakayım. Olabilecek her şeyi çözeyim. Sonra dönerim ben sana.
Burası galiba boşluk, ay, uzay.
Değil değil.
Aynı yerde koşup duruyorum.
Değil değil, ona da bak bak. Evet arkadaşlar. İkinci macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.